RuLingGame şubesi bugün arkadaşlar Minecraft'ta sizlere en küçük ev yapacağız arkadaşlar. Minecraft tarihinin en küçük evini yapacağız bu bölümde. İlk saniye videoyu beğenirseniz beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. iki üç günden beri video gelmedi, ondan dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Fakat e, sınavlar olduğu için tam olarak video çekemedim arkadaşlar ve hala devam ediyor. Yine bazı günler video gelmeyebilir, o yüzden dolayı kusura bakmayın. Bugünden de e, en azından bir video atayım diye böyle bir videoyu çekeceğim. O yüzden e, kısa olabilir, baştan söyleyeyim ama güzel video olacağına emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz Minecraft tarihindeki en küçük ev olacak. Şöyle bir blok kadar falan olacak yani. E, hemen isterseniz başlayalım. E, komut bloğu yapacağız arkadaşlar. Bunu give IsmetRG, hemen Minecraft komut bloğumuzu alalım bakalım. E, komutların da linki aşağıda var, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Umarım güzel bir like patlaması gelir. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Mesela komut bloğumuzu herhangi bir yere koyuyoruz arkadaşlar ve komutu C T R L V ile yapıştırıp bunu always aktif yapıp done tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi inşa edildi bir şey. Eee Şimdi arkadaşlar e, ne diyor? E, Recipes diyor falan. Evet, burada e, gördüğünüz gibi arkadaşlar evi yapmak için gereken şeyler yazıyor. E, altmış dört tane e, odun, e, bir tane ender pearl arkadaşlar ve evet yet yetiyor aynen bu kadar. E, bundan başka bir şey yok yani, bu kadar basit arkadaşlar. altmış dört tane e, bundan ve bir tane de ender pearl'dan yapacağız ve bunları yere atacağız. Ondan sonra dünyanın en küçük evini yapacağız. Ee, şunları böyle atalım bakalım bir. Aa, olmadı, bir dakika, yanlış attım. Ee, fail oldu. Alıyoruz abi. Ee, altmış dört tane Quake Plants, bir dakika yanlış yazdım. Ee, şu an bayağı bir fail oluyor arkadaşlar. Ben de farkındayım ama bir dakika, neden böyle olmadı? Ha, Oak Planks lan, yanlış yazıyormuşum. Ee, bir dakika, bunları alalım arkadaşlar ve bunları böyle atacağız. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi e, oldu Custom Tiny House arkadaşlar. Şimdi bunu buraya e, spamlıyorum. Hazır mısınız? Ve dın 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 dın. Evet, Minecraft tarihindeki arkadaşlar en küçük ev, bildiğiniz e, küçük ev, camı falan var, çatısı var, kapısı var arkadaşlar. Bu kadar. Başka bir şey değil yani. Şu an Minecraft tarihindeki arkadaşlar sizlere en küçük evi yaptık. Hani benden bile küçük, bir tane bloktan bile küçük arkadaşlar yani. E, cidden efsane oldu. Dediğim gibi yapmanız için arkadaşlar altmış dört tane odundan bir tane de Ender Pearl'e ihtiyacınız var. Peki bu evi biz böyle yaptık. Bu ev ne olacak diye soracak olursanız arkadaşlar, bu evin tabii ki de içine girebileceğiz. Yani içine girmek için de arkadaşlar shift'e basıyoruz ve Allah, içine girdik ama içinde çok fazla şey vardı. Bir dakika, tekrar girelim. Tekrar girelim arkadaşlar ama içinde bayağı bir yaratık vardı. Korktum o yüzden. Ee, şöyle içine giriyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi e, evin içi e, bayağı bir büyük, geniş bir ev oluyor arkadaşlar. E, o kadar e, küçük değil. Hani filmlerde falan oluyor ya, küçük bir yer oluyor, giriyorlar sonra büyük büyük oluyor. Aynı onun gibi arkadaşlar, dünyanın en küçük evi ama dışarıdan bakınca öyle. İçerisi bayağı gördüğünüz gibi geniş. Bunu hani survival'da falan e, kullanabilirsiniz arkadaşlar ve çıkmak için de ne yapıyorduk? E, evet, ha, çıkmak için de arkadaşlar, evet böyle bir dakika çıkmaya çalışıyorum şu an ama e, çıkamıyorum abi. Ha, çıktım, tamam. Evet, e, gördüğünüz gibi dünyanın en küçük evi, Minecraft tarihindeki en küçük ev arkadaşlar. Abi kırdık evi. <laughs> Herhalde bundan başka e, küçük ev yoktur diye ben tahmin ediyorum arkadaşlar ve e, bunu sadece tek bir komut bloğuyla yaptık. Komutun linki de dediğim gibi açıklama kısmında var. Hemen tekrardan yapalım. Sana sizlere göstermek amaçlı atıyoruz ve gördüğünüz gibi Custom Tiny House ve dın dın dın. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Şuna bakar mısınız abi? Eve bakın ne kadar küçük abi. Tekrar evin içine girdik. Çıkmak istiyorum evden. Evden çıkmak için de yine shift'e falan basacaksınız arkadaşlar. Öyle çıkıyorsunuz yani. Ee, cidden inanılır gibi değil. Mesela girelim evimize. Hop. Ee, evet, selamun aleyküm. Ee, cidden çok güzel olduğunu ben düşünüyorum. Başka da e, söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani Minecraft tarihindeki en küçük evi sizlere yapmış olduk. Şunu thumbnail için alayım şöyle. E, her neyse, beni teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviyorum. Bay bay.